Evet, herkese merhabalar. Bugün de yine canlı yayınımızdayız. Şu hatırlatmayı yapmak istiyorum size. Biz her zaman çarşamba günü 21.30'da mutlaka yayın yapmaya gayret göstereceğiz. Sizler de her zaman çarşamba günü bu saatte bir program yapmayın. Sadece yarım saatinizi bana ayırın ve bu şekilde çalışmanıza devam edelim. Bugün artık Arduino'dan farklı bir şeyler yapmaya başlayacağız. Elinizde Fischer teknikleriniz var. Fischer teknikler üzerine programlamaya başlayacağız ve programlama üzerine neler yapıyoruz ona bakacağız. Fischer tekniğin programlaması oldukça eğlenceli ve kolay. Tamamen algoritma üzerine kurulmuş bir sistemi var. Yani Scratch veya Arduino gibi değil. Ama şunu söyleyeyim. Algoritma mantığı olduğu için oldukça kullanımı kolay. Şimdi size ekran paylaşımında bulunacağım. Evet, ekran paylaşımında bulundum. Sorunuz olursa yine sorabilirsiniz. Yine bakarız. Evet, burada da gördüğünüz gibi Fischer teknik oldukça kolay ve eğlenceli bir şey. Şuradan Fischer tekniğin öncelikle kurulmasını ben biraz anlatayım. RoboPro Update Setup 404 diye bir uygulama var. Bunu yüklemeniz gerekmekte. Bilgisayarda yükledikten sonra şöyle bir kısa yol atıyor. Böyle bir kısa yol atıyor. Kısa yol açtıktan sonra karşınıza bu gelmekte. Buradan Software RoboPro'yu tıklamanız lazım. Evet. Burada gördüğünüz gibi ekran açılıyor ve bu ekranın üzerinde bir şeyler yapmanız lazım da burada uygulama yapmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi algoritma mantığıyla çalışıyor. Ben size öncelikle bir algoritmayı anlatayım. Algoritma bir programlama dili değildir. Bir programlama da değildir. Sadece bir programın kullanma kılavuzu. Yani program nasıl başlar, nasıl biter, aradaki basamaklar nelerdir? Bir diyagramdır. Dikey ve yatay diyagram olarak hareket eder. Şimdi başlayalım. Şimdi şurada gördüğünüz kısım elementlerin olduğu kısım. Sol taraftaki bu gördüğünüz şeyler elementler. Burada başlatma ve durdurma ikonları var. Burada sensörler var. Burada da yine diyagramla çalıştırabilirsiniz. Motorlar, motor durdurma vesaire bazı uygulamalar var. Bunları yavaş yavaş geliştirmeye başlayacağız. Ben size öncelikle basit olarak bunu nasıl kullanacağız onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi Fischertechnik'te uygulama yapmaya başladınız. Mekanik olarak tamam bir şeyleri tasarlıyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Tamam, güzel. Ama artık bundan sonra bunu biraz programlamanız lazım. Programlamanız için de RoboPro'yu kullanmanız lazım. RoboPro Lite var. RoboPro Lite biraz daha basit ama detaylı şeyler yoktur. Şimdi burada size uygulamanın birkaç örneğini göstereyim. Şimdi şöyle yapalım. Önce bir elementleri bir anlatayım. Sonra toolbarları anlatayım. Ardından da uygulamamızı yapmaya başlayalım. Bir şeyin algoritmasının bir başının belli olması lazım dedik. Bu start biliyorsunuz. Bu da program durdurma. Mesela başlat dedim. Bir program yapacağım. Örnek veriyorum. Bir motorun işte 10 saniye saat yönünde, sonra 10 saniyede saat yönü tersine dönmesini istiyorum. Ve bunu bir defa yapması istiyorsam önce bir başlangıcı olması lazım. Daha sonra bu nasıl başlayacak? Mesela buton olsun. Buton koyalım. Butona basınca, bakın butona basınca butonun üzerine sağ tıkladığınızda butonun input 1, input 2, input 3, input 4 gibi hangi bağlantılara bağlanması gerektiğiyle ilgili seçenekler çıkmakta. Buradan sensör tipine tıkladığınızda buton, fotosensör, işte çizgi ziyan sensörü gibi sensör çeşitlerini değiştirebilirsiniz. Ben buton kullanmak istiyorum ve input 1'e bağlayacağım. OK dedim. Tamam. Butona bastıktan sonra butona basacağım. Butona bastıktan mesela bu delay komutu gecikme. Sağ tıklıyorum bunu. Bakın burada saniye, dakika ve saat olarak çalışma yapabiliyorsunuz. 10 saniye diyelim. 10 saniye. Evet, gördüğünüz gibi butona bastıktan 10 saniye sonra benim program ne iş yapacak? Motorumu Sağ tıklıyorum. Motorum saat yönünde dönecek. CV saat yönünde, CTB saat yönü tersine. Benimki saat yönünde dönecek. Motor 1 bağlantısına koyuyorum. Bunu birazdan size göstereceğim. Fischertech'in TX ve TXT beyinleri var. Bunun üzerinde input 1, input 2, işte motor 1, motor 2 nedir bunları göstereceğim size. Şimdi benim motorum var. İstersem lamba kullanabilirim. Lambayı seçerim buradan. Solenoid valve, elektromagnet veya buzzer. Bunları seçebiliyorum. Bakın lambanın aksiyon tipini istersen buradan değiştirebilirim. Ya başlı, ilk açımda yanan, sönen vesaire onun gibi. Ben motor kullanacağım. Motor hızını buradan değiştirebilirsiniz. Maksimum 8 verebiliyoruz. Motor hızı maksimum 8 olabiliyor. 8 veriyoruz. Şimdi motor dedik. Motoru seçtim ve saat yönünde dönsün istiyorum. OK dedim. Benim motorum saat yönünde dönecek. Tamam, güzel. Peki saat yönünde ne kadar süre dönecek? 10 saniye dönecektir. Ben şöyle yapayım. Butonu değiştireyim. 2 saat, 3 saniye yapayım şuna. Butona bastıktan 3 saniye sonra benim motorum çalışmaya başlayacak ve saat yönünde dönmeye başlayacak. Sonra sağ tıklıyorum ve 10 saniye diyorum. 10 saniye boyunca motorum dönmeye devam edecek. Burada gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi 10 saniyeden sonra benim motorum, ama yine birinci motorum, bir tane motor var, M1'e bağlı olan motorum saat yönünün tersine dönsün istiyorum. Okey. Saat yönünün tersine döndü. Gördüğünüz gibi ikon üzerindeki şekiller de değişti. Ve saat yönüne tersine 10 saniye boyunca dönsün diyorum. Sağ tıklıyorum ve 10 saniye yazıyorum. Okey. Ardından program ister sonlandırırım. İstersen programı sonsuz döngüye getirebilirim. Program benim demek istediğim şuydu. Bir defa çalışsın istiyordum ben. İsterseniz şöyle bükebiliyorsunuz. Çekebiliyorsunuz bunu. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Evet. Bu program son demek. Bunu test etmek istiyorsanız şöyle yaparsınız. Start dersiniz. Bakın. Program exit the brain not connect diyor. Bağlantıda sıkıntı var diyor. Burada gördüğünüz gibi butonun bir bağlantısını yapmadık. Burada butonun bağlantısını alıyorsunuz. Buraya bağlıyorsunuz. İsterseniz bakın üzerine geldiğinizde bir tane kırma oku çıktı. Tıkladım.
Evet, gördünüz. Start dedim. Program butona basınca başlayacak. Test yapalım. Evet. Çünkü şey takılı değil. <coughs> Beyin takılı olmadığı için şimdi uygulamayı göstermiyor. Ben beyni takayım. Ondan sonra uygulamayı yapalım. Evet. Beyni takıyorum şimdi. Birazdan size beynin nasıl takıldığını, nasıl kullanıldığını onu da göstereceğim. Uygulamayı da anlatacağım. Yazılım oldukça kolay. Sizin de gördüğünüz gibi ve eğlenceli. Çünkü programlaması oldukça kolay. Yani Arduino'yu göstermemdeki neden alternatifleri bilin. Ama şunu söyleyeyim size, FischerTech'in programlaması oldukça kolay. Evet, bağlantıyı yaptım. Şimdi TX'de beynimi çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Okey. Önce COM port'a bakıyorum. Robot TX, demek ki Robot TX bağlı. Robot TX bağlı olduğunu ve burada USB ile bağlı olduğunu söylüyorum. Okey diyorum. Ve tekrar okey diyorum. Bağlantım tamam. Start dediğimde bakın butona bas diyor. Butona bastım. Sonra 3 saniye çalışmaya başlayacak. Butona bastıktan sonra motoru dönecek ve program sona gelecek. Şöyle yapalım. Test yapalım bir. Bakın burada bu arada teste bastığınızda uygulamanın nasıl çalıştığını buradan görebilirsiniz. Şöyle yapalım. Program. Evet. Okay. Buradan download yapıyorsunuz. Download'a tıkladığınızda programı yüklüyorsunuz. OK dedim. Program COM6'ya bağlı. Program yüklendi. Şimdi çalışmaya başlayacak. 3 saniye, 10 saniye döndü. Motor çalışıyor. Ve şimdi bu motora geçecek. Motor 1'e geçecek 10 saniyenin sonunda. Evet. Sonra 10 saniyede bu çalışacak. Motor 2 10 saniye çalışıyor ve duracak sonra. Program bitecek. Tekrar butona basınca program tekrar başlayacak. Evet, program bitti. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. COM port'a girip simülasyon diyebiliyorsunuz. Simülasyonu seçtim. Ve start dedim. Butona bastım. Download yapmadan butona basabilirsiniz ve programı buradan da test edebilirsiniz.
Evet, Robot X böyle. Şimdi USB'yi tekrar seçiyorum. OK dedim. Download diyorum. Ve bunu karta yüklüyorum. İsterseniz ismini değiştirebilirsiniz. Şöyle Download'a tıkladığınızda ya robotun programın adını değiştirdikten sonra yükleme yaptığında şu un yazıyor, unname yazıyor. Bunu değiştirebilirsiniz ve program ismi değişince de beynin içerisine girdiğinizde programı bulmanız daha kolaylık sağlayacaktır. Şimdi ekran paylaşımını durduracağım. Gerçi durdurmadan önce birkaç şey var, onlardan da bahsedeyim. Şimdi burada New'le biliyorsunuz yeni bir sayfa açıyorsunuz. Open'a tıkladığınızda burada daha önceden yüklenmiş bazı programlar varsa onları bulabiliyorsunuz. Ki var bunlar. Evet, benimkinde Windows Old da var. Evet. Open'la program buluyorsunuz, kaydediyorsunuz. Delete tuşuna bastığınızda şöyle yapayım ben. Stop diyeyim, program durdum. Delete'e bastım. Buna bastım, bakın sildi. İstersen bunu alıp şöyle bir şey yapabiliyorum. Bilginiz olsun. Mesela buraya getirdim. Şuradan kırayım. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi böyle yaptığımda ise download diyelim. OK. Bastım. Bir saniye sonra başlayacak. Sonra döngü sonsuz bir döngüye girecek. Bu şekilde yaparsanız döngü sonsuz döngüye girer. Burada size birkaç şey göstereceğim. Şöyle yapalım. Download diyelim program. Program başladı. Sonsuz döngüye girecek. Burada gördüğünüz gibi. Sorunuz varsa mutlaka sorun. Atlamadan geçelim. Merak ettiğiniz bir şey varsa da sorun. Gördüğünüz gibi program kullanımı oldukça kolay. Bir şey yoktur. Tamam, bakın döngü tekrar başa geldi. Benden istediği şey butona basmam. Butona basınca sistem böyle devam edip gidecek. Şimdi durdurayım. Evet, bu start biliyorsunuz. Stop program durdurma. Download ise bilgisayar yüklemek için. Mesela burada şeyler var. Programı start butona basınca çalıştır. İşte yükler yüklemez çalıştır şeklinde uygulamalar yapabiliyorsunuz test ederken.
Şu sembollerimizi değiştiririz. Bakın bu TXT, TX tıkladığınızda semboller buradaki bazı uygulama, bazı semboller kalkıyor. Sonra tekrar bunları geri getirebiliyorsunuz. Buradan teste taktığınızda bir motor varsa motoru taktığınızda burada kontrol edebiliyorsunuz. Bunları test edebiliyorsunuz. Saat yönüne dön diyorsunuz. Saat yönü tersine dön diyorsunuz. Motorunuz dönmeye başlıyor. Bunların hepsini inputları kontrol edebiliyorsunuz. Kullandığımız şey TX bizim beyin. Ama TXT beynimiz de var. Şimdi bunları anlattıktan sonra şöyle bir şey var. Bu level 1 için açılmış program. Kendinizi geliştirmeye başlayınca burada level 2 var. Level 2'yi ekleyince bakın burada artık bazı elementler eklenmeye başladı. Bakın elementler değişiyor. Mesela subprogram, then, işte Wi-Fi falan vesaire bunlar geliyor. İşte çizimde text, line color, pipe. Bunlar biraz daha kendinizi geliştirmeye başlayınca olan şeyler. Kullanacağımız kısımlar diyorum. Tamam, şimdi size şey göstereceğim. Programı bir durdurayım. Ekran paylaşımı durdurayım. Size TX ve TXT beynini göstereyim. Evet. Tekrardan buluştuk. Şimdi programı yüklerken şöyle bir şey yapmanız lazım mutlaka. Gördüğünüz, evet görüyorsunuz. Bu şöyle yapayım. Evet. Bu TX'te gördüğünüz gibi M1, M2, M3, M4 ile başlayan 4 tane motor girişi var. Input 1, Input 2, Input 3, Input 4 ve Input 8'e kadar giden 8 tane sensör girişi var. Yani 4 motor çalıştırabilirsiniz bu beyinle. Bunu çalıştırırken şöyle yapmanız lazım. Bakın şurada inputlar var. Bu inputlar pil girişi. Şurada altta da outputlar var. Buradan güç çıkışını alabilirsiniz. Herhangi bir güce ihtiyacınız varsa. Bunu öncelikle pili takıyorsunuz. Pili taktık. Pili taktıktan sonra şurada bakın burada output kısmı var. Bunu açtığınızda bir ekran gelecek. Evet. Pili çekmiş yine. Pili takayım tekrar. Pili taktım. Evet, gördüğünüz gibi buraya bir ekran geldi.
Burada programı yüklüyorsunuz. Programı yüklediğinizde içerisine menüler var. Menülerden yüklediğiniz programı çağırıp sistemi çalıştırabiliyorsunuz. Bu TX. Bir de TXT var. TXT'yi de göstereyim size. TXT oldukça gelişmiş bir beyin. Ve dokunmatik ekran var. Ve kullanımı oldukça zevkli ve kolay. Evet. Bunun da input ve output var. Burada gördüğünüz gibi. TXT'de böyle dokunmatik ekranı var. Buradan çalıştırıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık burada 4 tane motor girişi var ve 8 tane de input çıkışı var. Yani input girişi var. Yine pili takıyorum. Şuraya takıyorsunuz pili. Bakın buraya pili takıyorsunuz. Out, yani input girişi var. Buraya pil takıyorsunuz. Daha sonra pili taktıktan sonra sistem çalışmaya başlıyor burada. Şimdi gücü pilden alacak. Bakın pili taktım. Pili taktım ve şurada bakın burada bir tane düğme var. Bu beyaz düğmeye, alttaki düğmeye bastığınızda sistem çalışmaya başlayacak. Basıyorum. Uzun süre basılı tutmanız lazım. Evet. Sanırım yine pil çıktı. Basıyorum. Bakın bastım ve sistem çalıştı. Şimdi yükleniyor. Yükleme yapılsın. TXT beyin bu. Bu da dokunmatik ekranı var. Renkli, güzel. Hafızası yüksek. Kullanımımız oldukça iyi. Evet. Burada gördüğünüz gibi diyecektim ki pilim çıktı yine. Tamam. Bir uygulama yapalım sizlerden. Şu yaptığımız uygulamayı bir çalıştıralım. Motoru nasıl bağlıyorsunuz onu göstermek istiyorum. Hadi öyle şu pili çıkartayım. Şimdi burada bir tane motorum var. Motor bu. Motorun burada girişi var. Arka tarafta burada gördüğünüz gibi girişi var. Şimdi buraya bir tane kabloyu takıyorum. Artı eksi çok önemli değil. Kabloyu taktım. Burada gördüğünüz gibi kabloyu taktım. Sonra bu kabloyu alıp beyne takacağım. Sadece motor 1 ve motor 2'ye takıyorum. Motor 1'in önünde O1 ve O2 girişi var. Birisi artı birisi de eksi görevini yapıyor. Bakın. Evet. Buradaki gibi görüyorsunuz. Yani bu kablo. Şimdi bu kablo da pile gidecek. Takıyorum. Pile taktım.
Tamam. Şimdi çalıştırıyoruz sistemi. Sistemi çalıştırdım. Bunu kullanmaya başlayalım. Şimdi ekran paylaşımında bulunmayacağım. Programımızı tekrar bir açacağım. Butonu siliyorum önce. Butonu sildim. Ben çalıştırdıktan hemen sonra başlayacak. Evet. Download diyorum. Ama önce bir yine COM'a girmeniz lazım. TXT'yi seçmeniz lazım. USB ile yüklüyorum. Download yapıyorum. OK. Yükleme yapıldı. Start diyorum. Bakın 3 saniye sonra başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. 10 saniye dönüyor. Bakın 10 saniye dönüyor. Şimdi tersine dönmeye başladı. Şimdi tekrarlıyorum size, ekran paylaşımı yapmayacağım yine. Bir ekran paylaşımı yapayım. TX'le TXT'yi nasıl yapıyorum? Sonsuz döngüye girdi gördüğünüz gibi. 10 saniye dönüyor, 10 saniye tersine dönüyor. Ekran paylaşımında bulunuyorum. Evet, yaptım. Şimdi şöyle yapmanız lazım. TXT, önce TXT yapıyordum. Şimdi TXT ile yapıyorum. Şuradan öncelikle bakın tıkladım. Buradan TXT'yi seçmeniz lazım. OK diyorum. USB ile yüklüyorum çünkü. USB'yi seçiyorum. Sonra bakın sonsuz döngüye girmişti. Gördüğünüz gibi kendi çalışıyor. Stop diyeyim. Download diyorum buradan. İster flash'la kaydedelim. OK. Şimdi start diyorum. Bakın 3 saniye bekliyor. Çalışmaya başladı. Hemen tersine dönecek. Evet, şimdi tersine dönmeye başladı. İstersen bu arada durdurabilirdim. Durdurayım. Bakın şimdi burada tıkladım, bunu sildim. Şimdi burada şöyle yapacağım. Tam level 1'e tekrar geliyorum. Buradan bir stop aldım. Motor stop dedim. Bakın motoru durdurdum. Peki motor kaç saniye duracak? Saniyeyi de koyayım. Şöyle çekeyim ona ya da şöyle çekeyim. Evet, ya da böyle çekeyim. Evet, burada 5 saniye diyeyim. 5 saniye beklesin. 5 saniye sonra tekrar çalışsın.
Evet. Şimdi tekrar programı çalıştırıyorum. 3 saniye bekliyor. Şimdi motorum çalışmaya başladı. 10 saniye boyunca çalışıyor. Duyuyorsunuz sesini. Duracak. Durdu. 5 saniye sonra evet. Stop diyelim. Motor stop yapsın. Okey. Başlatalım. Program başladı. 3 saniye bekliyor. 3 saniye, 10 saniye boyunca çalışacak. 5 saniye duruyor şimdi. 5 saniye sonra tersine dönmeye başladı şimdi. Evet. Bu programda böyle. Bunlarla küçük uygulamalar yapabilirsiniz. Oldukça eğlenceli olacaktır, inanıyorum. Artık bundan sonraki eğitimlerimizde sürekli bunlar üzerine çalışmalar yapacağız. Bilginiz olsun. Şimdi ekran paylaşımı durdurayım. Evet. Dediğim gibi Fischer teknikle yapacağız bundan sonra çalışmalarımızı. Sizden bununla ilgili bazı programlar var. Onları yüklemenizi isteyeceğim. Size link de vereceğim. Programı nasıl yükleyeceksiniz bununla ilgili link vereceğim. İşte bununla ilgili dokümanlar da var. Zaten elinizde kitaplarınız var. Kendi setlerimizi kurabiliriz, çalıştırabiliriz. Şimdi bununla ilgili şöyle bir aslında ödev vermeyeceğim artık. Çünkü Anadolu Lisesi'nde sanırım daha setleriniz gelmedi. Setleriniz geldikten sonra ödevlendirme yapmaya başlayacağız. Size sizden isteğim aslında bu programları kurmanız, biraz üzerine durmanız, biraz kurcalamanızı istiyorum sizden. Simülasyonu kullanarak da yaptığınız program çalışabildiğini kontrol edebilirsiniz. Böylelikle kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Ve Fischer teknikle güzel çalışmalar da çıkartabileceğinize inanıyorum. Gördüğünüz gibi programlaması oldukça kolay. Scratch gibi değil. Sadece algoritma mantığıyla çalışıyor burada. Diyagramlarla çalışıyor. Algoritma mantığına iyi hakim olursanız bunda çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Böyle başlangıç yaptık. Biraz daha yavaş yavaş kendimizi geliştirmeye başladıkça daha güzel işler çıkaracağımıza inanıyorum. Ve hepinize teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alayım, yoksa yayınımızı burada durduracağız.
Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte burada olacağız. Bunu da tekrardan belirteyim. Her hafta bu şekilde devam edecek. Herhalde sorumuz yoktur. Ben de bakıyorum. Evet. Soru yok. Tamam. O zaman herkese iyi akşamlar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.